8 Nisan 2018, New Orleans, Louisiana. WWE tarihinin en büyük sahnesi WrestleMania 34'te. Brock Lesnar bir kez daha Roman Reigns'i mağlup ederek Universal şampiyonluğunu koruyordu. Ancak o gece yaşananlar sadece ringde olup bitenlerle sınırlı kalmadı. Kamera arkasında WWE'nin en güçlü isimlerinden biri olan Brock Lesnar o ana dek hiç görülmemiş bir öfke patlaması yaşadı ve elindeki şampiyonluk kemerini doğrudan WWE patronu Vince McMahon'ın suratına doğru fırlattı. Peki bu tarihi anın ardında yatan gerçek neydi? O gece kuliste neler yaşandı? Bu olay WWE'deki dengeleri nasıl etkiledi? Bugün bunun hakkında konuşacağız. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. WWE, Roman Reigns ve Brock Lesnar rekabetine pek çok kez başvurdu. Ancak ilk sorun taraftarların bunu hiç istememesiydi. Roman'ın destekçileri yıllar boyunca onun Seth Rollins, Braun Strowman ve Drew McIntyre gibi diğer isimlerle olan rekabetlerinden keyif almıştı. Vince McMahon, WrestleMania 31 ufukta göründüğünde Brock Lesnar ve Roman Reigns'i en büyük rating malzemesi olarak görüyordu. Belki de bu ikiliden yeni bir Cena Orton ya da The Rock Stone Cold rekabetine benzer bir ezeli rekabet yaratmak istedi. Hayranlar WrestleMania 31'deki hikayeye sırt çevirdi ama Seth Rollins'ın Money in the Bank sözleşmesini bozdurması maçı kurtarmış oldu. WWE 3 yıl sonra WrestleMania 34'te daha güçlü bir çekicilik olacağını umuyordu. Brock Lesnar bu maça çıkarken bir yıllık Universal şampiyonluğu saltanatının ortasındaydı. Ama şampiyonluğu savunmak için ortalıkta pek görünmüyordu. Seyircilerin büyük bir kısmı Lesnar'ın şampiyonluk serisinden soğumuştu ve Roman'ı sevmeseler bile onu önemsemeyi zorlaştırıyordu. Roman'ı hala bir face olarak kabul etmeyen ve çoğu hafta onu yuhalayan bir taraftar kesimi vardı. Ancak o dönem çoğu izleyici, buna ben de dahil, Lesnar'ın şovlara gelmemesinden o kadar şikayetçiydik ki artık ya kim alırsa alsın da şu Lesnar artık kemeri kaybetsin düşüncesine gelmiştik. Bu maçın yapımı sırasında iki adam da seyirciden fazla ilgi görmedi ve bu durum WrestleMania 34'ün tüm heyecanına zarar verdi. Seyircinin WrestleMania ana müsabakasını umursamaması daha şova çıkmadan olumsuz tartışmalar yaratmıştı. WrestleMania 34 kartının tamamı WWE'nin şu anda yılın en büyük şovunu neden iki geceye böldüğünü gösteren karışık bir kanıttı. Finn Balor, The Miz Seth Rollins maçı, Charlotte Flair vs. Asuka ve Kurt Angle Ronda Rousey'nin Triple H ve Stephanie McMahon'a karşı karma tag team maçı gibi hit maçların yer aldığı karttaki erken maçlar hayranları heyecanlandırdı. Kartın ilerleyen bölümlerindeki birkaç maç seyircilerin yoğun ilgisiyle karşılaştı. AJ Styles ve Shinsuke Nakamura arasındaki WWE şampiyonluk maçı bayağı bir hayal kırıklığı yarattı. Ancak onu takip eden diğer dünya şampiyonluk maçı daha fazla nefret aldı.
Girişi sırasında Roman Reigns'e yönelik yuhalamalar Universal şampiyonluğu için yapılan maça da yansıdı. Olumsuz tezahüratlar ve yuhalamalar, hatta ilgisizlik bu maçın o zaman için ideal olmadığını gösterdi. Bakın, yanlış anlamayın, bu maç bir WrestleMania main eventiydi. O yüzden bu derece olumsuz tepkiler alması WrestleMania gibi bir show için kötü bir olaydı. Bu negatifliğin kaynağı şüphesiz ki Vince McMahon'dı. Çünkü kendisi seyircilere ittire ittire Roman Reigns'i bu şirketin yeni babyface olarak tanıtmaya çalışıyordu. Ama bu bir türlü başarılı olamıyordu. Canlı izleyicilerden gelen olumsuz tepkiler sosyal medyaya taşındı ve trendler taraftarların hoşnutsuz olduğunu gösterdi. WWE herkesin Roman Reigns'in kazanacağını varsaymasına rağmen Lesnar'ın maçı kazanmasıyla şok edici bir sonuç elde etti. Ancak bu algıyı değiştirmedi. WrestleMania 34'ün ertesi günü başarısız main event nedeniyle sahne arkasında çok fazla mutsuzluk olduğuna dair raporlar ortaya çıktı. WWE 24 kameraları bu hikayedeki en tartışmalı anı yakaladı ve geceyle ilgili belgesel yayınlandığında bu anı yayınladı. Brock Lesnar maç bitiminden sonra arka alana girdiğinde Universal şampiyonluğunu öfkeyle Vince McMahon'a fırlattı ve gorilla pozisyonundan çıktı.
Look at the rage on the face, in the eyes of Reigns.
McMahon'ın Brock'a küfrederek karşılık vermesi gördüklerimizin sonuydu ama hikayenin devamı da vardı. Shane McMahon'ın bu andan sonra babasını savunmak için Lesnar'la kuliste karşı karşıya geldiği ancak diğerlerinin araya girerek herhangi bir fiziksel eylemi engellediği bildirildi. Başka bir gece olsa bu olay bir kavgaya dönüşebilirdi ama sahne arkasındaki kalabalık grup bunu engelledi. Peki, Lesnar arka alana gittiğinde neden öfkeliydi? 1. Maçın yapısı ve kurgusu onu tatmin etmemişti. 2. Maç sırasında Roman Reigns'in ciddi şekilde kanaması Lesnar'ı rahatsız etmişti. Çünkü bu planlanandan daha fazlaydı. 3. Lesnar seyircilerin maça gösterdiği olumsuz tepkiye ve yönetimin bu durumu öngörememesine sinirlenmişti. Rivayetlere göre WWE yönetimi günler boyunca Lesnar'ın mı yoksa Reigns'in mi kazanacağı konusunda kararsızdı ve son kararı Vince McMahon bizzat verdi. Ayrıca UFC'ye dönmeyi planlayan Lesnar için bu maç bir veda havası taşıyabilirdi. Ancak hikaye onun şampiyon kalması yönünde gelişince kendisini buraya hapsolmuş gibi hissetti. Ve bu duyguların patlaması sonucu Lesnar sinirlerine hakim olamayarak elindeki Universal kemerini Vince McMahon'a doğru fırlattı. E tabi bu olaydan sonra Brock Lesnar'ın UFC'ye döneceği iddiaları da hızla büyümeye başladı. Ancak tabii ki de bu gerçekleşmedi. WWE Brock Lesnar ve Roman Reigns çekişmesini Suudi Arabistan'da bir başka Lesnar galibiyetiyle sürdürdü ve sonunda SummerSlam 2018'de hikayenin bu bölümünü sonlandırdı.
Roman Reigns'in sonunda Universal şampiyonluğunu kazanması bu programın hedefi ıskalamasının ardından büyük bir an gibi bile hissettirmedi. Sonrasını biliyoruz zaten. İkili 2021 ve 2022 yıllarında en azından öncekine nazaran daha ilgi çekici bir feud izletmeyi başardı. Ama tabii ki bunda Roman Reigns'in heel karakter olmasının büyük bir etkisi var. Brock Lesnar'ın WrestleMania 34 sonrası Vince McMahon'a kemeri fırlatması sadece bir öfke anı değildi. Bu olay, WWE'nin perde arkasındaki gergin ilişkileri, güreşçilerin gerçek hayattaki baskılarını ve kreatif kararların ne kadar sert tepkilere yol açabileceğini bir kez daha gözler önüne sermişti. Lesnar o gece kemerini korumuş olabilir ama arka alanda yaşananlar bu galibiyetin çok daha karmaşık bir hikayenin parçası olduğunu kanıtladı. WWE'de her şeyin senaryo olduğunu düşünenler için bazen gerçek hayatın ringin çok ötesinde yazıldığını hatırlatan çarpıcı bir andı bu. Ve belki de tam bu yüzden bu tür olaylar yıllar geçse de hatırlanabiliyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.